İstanbul Boat Show Fuarı'nda tanıştığımız Yelkovan 56 teknesini bugün denizde denemek için geldik. Biraz sonra görüntüleri de izleyeceksiniz. Çok keyif aldığımız bir seyir oldu. Tüm detaylarını görüntüledim. Şimdi sizi bu güzel videoyla baş başa bırakıyorum.
Viaport Marina, Viaport Marina, çağrı yapan istasyon Yelkovan, Yelkovan. Yapmak istiyoruz, Palomar rica ediyoruz. Falan gibi bir yerden.
Hı. Ses çok iyi ya.
Evet.
Abi 175 beygir yani.
Şu an kaç devirde mesela sesi şey yapmak için?
1500 devirde. Şu an ama devir yükseltip şöyle, normalde 2200 devirde.
1500 devir.
Bu arada şu anda da İstanbul'un biraz pisliği var şeyin altında. Yani
Isıtıcı falan.
evet, ısıtıcı ve soğutucu.
Oo, buradan ısıtıcı ve soğutucu var.
Evet, onu çekelim.
Düşünsene. Şu arkası kapanıyor mu kış bahçesi?
Seyir esnasında buradan ısıtıcılar
Evet.
Yazlık tentelerimiz var.
var.
Şurası da ait kışladığı için.
Buradaki pencereyle ön tarafla iletişim kurabilirsiniz.
İşte kışlıkların ölçüsü alınmış, yapılıyor şimdi. Biz burayı iklimlendirdiğimiz zaman sıcak soğuk, konfor seyir emrediyoruz.
Direksiyon hidrolik.
2200 devirde normalde 7-8 falan gideriz. 7-8-8 gibi gideriz. Şimdi tabii 20 knot'a karşı gitmiyor. Yani yine her türlü 7.5'un üstünde gideriz şimdi hatta şurada.
Altı kirlenmiştir belki ama.
Altı bayağı kirli.
O zaman onu hızla etkiler bayağı.
Sadece bu vinci kullanacağım. Arka yakayı çekeceğiz. Bir de furling var. Sizin teknede mandalya mı basıyorsunuz, sarma mı?
Aynen. Mandalya mandalya. Ama Hanze'de ben Furling'den açmıştım.
Montenegro'da yaptırdı.
Çok açtım.
Ona benzer.
Evet, maalesef.
Tekne 56 fit ve tek kişi kullanmaya çok uygun. Şimdi kaptanımız tek başına ana yelkeni açıyor. Şu an 16 knot rüzgar var.
Şu an siyahlara
Şimdi Cenova'yı açıyoruz.
Şu anda motor kapalı.
Cenova 78 ama yelken 70.
Metrekarelerini duydunuz. 8'e 72. Şu anda 6.3 gidiyoruz.
Hatta rüzgara tutturalım. Şöyle biraz aşağı düşelim 18 için.
Aldım bozuk
Yarısı 15-25 arasında da 7,5-8,5 arası gidiyoruz. Çok sınırlarını zorlarsanız 25 knotlardan 9'ları görürsünüz. Apazda, geniş apazda. 9 knot'ın üstünde yani bu tekne plane'e kalkması zor bir tekne. Çünkü oturaklı ve plane'e kalkmaktansa suyun içinde suyla beraber gitmeye göre tasarlanmış bir formu var.
Şu anda 8 knot gidiyoruz. Motorlar kapalı. Ve yani çok ciddi bir yatma yok. Konforlu bir seyir.
Yani güneş paneli için ne düşün? Nasıl bir
Bunun üstüne rigid koyarsanız 1 kilo atsın.
Şimdi Yelkovan'ın içerisindeyiz.
Biraz seyrettim mesela.
Burası salonu.
Dereyi gördünüz mü?
Gördüğünüz gibi çok ferah, çok güzel bir salonu var.
Gördüm, birçok ticari şeyini de gördüm. Kendi başına home yapmış olanı da gördüm.
Bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi master kabin baş tarafta.
Open source kaynak kodu da var. Birkaç tanesinin yayınladığı. Bir tanesi yapmış.
Hemen bir master kabine bakalım şimdi. Böyle gördüğünüz gibi çok ferah, çok güzel bir master kabini var. Kesinlikle hiçbir şekilde motor sesi gelmiyor. İzolasyonu çok iyi teknenin. Burada güzel bir alanı var. Çalışma masası olarak kullanabilirsiniz ya da makyaj masası olarak. Burada böyle bir koltuk var. Banyosuna da bakalım. Fuarda gezerken beni en çok etkileyenlerden bir tanesi zemindeki ceviz kaplama yer döşemesi olmuştu. Özellikle o gün çorapla girmiştim teknenin içine. Kalitesini gerçekten hissetmiştim. Hemen sormuştum yer kaplamasını, ceviz olduğunu duyunca zaten çok şaşırdım ve çok beğenmiştim. O sevdiğim bir detaydı. Şimdi misafir kabinlerine de bakalım. Burada mutfaktaki ocak endüksiyonlu.
Yok yok, ben şu an işi olarak ben yaptım.
Onun dışında mutfak bu şekilde.
Normal böyle spor olarak istemiyoruz kalkan kendimiz
Bu şekilde iki tane birbirine paralel misafir kabini var. Oldukça ferah ve yeterli büyüklükte. Buralarda da yine ses izolasyonu çok güzel düşünülmüş.
Bilgisayarı sağa sola
Şöyle hemen tuvaletini de çekelim.
yer oluyor bir alan.
Bu da gerçekten çok güzel.
Tamam, yelken tam
Master kabin kalitesinde ve büyüklüğünde. Bunun da kendi banyosu ve tuvaleti var. Yani 3 kabin 3 tuvaletli bir tekne. 56 fit.
Su kayağı gibi bir kızak sistemi düşünüyor ön tarafta. Su kayağına bastığı zaman o boyun açısını mekanik olarak da değiştirebilir yapılabilir.
Kaptan masası var. Bu da bir sonraki yapmayı planladıkları Yelkovan 60.
Onu da düşünün. Ben de mühendisim bu arada. Böyle var. Bir şey yapıp ekstra altta bir kızak gibi su yapar.
Şu şekilde tekrar bir çekelim salonu.
Hem şeye kalkarken kolay olur denge. Yani havaya kalkarken. Hem de o kızaklar suyu ama aynı şekilde yükseldiği zaman ona göre açık gelmesini.
Bir güzel özelliği de giriş kapısının eninin geniş olması. Tüm mobilyalar rahat bir şekilde içeriye girmiş, hiç sorun yaşanmadan. Oldukça geniş, 1.20 kapının eni.
Göstermek çünkü kendimi. Ben bunu ilk defa